Merhaba sevgili arkadaşlar. Bilim Anahtarı Yayınları AYT A kitapçığı kimya sorularının çözümüne başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, bir orbitalin dış manyetik alandaki yönelimleri yukarıda verilmiştir. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar ML dediğimiz bir yapı. Yani manyetik kuantum sayısı. Şimdi gördüğünüz gibi ML değeriniz burada eksi 1 var, 0 var, 1 var. Peki bizim hangi açısal momentum kuantum sayımız olunca bu değerdi? Evet, L değeri 1 ise ML değeri bunun eksilisi ve artılısı arasındaki değerlerdi. Peki bizim L değerimiz hangi orbitale karşılık gelecekti arkadaşlar? P orbitali. Yani L 0 iken S orbitali, 1 iken P, 2 iken D orbitali. Bizim burada işimiz P orbitali ile alakalı olacaktır. Açısal momentum kuantum sayısı dediğimiz zaman evet bu doğrudur. İkinci periyottan itibaren başlar. Arkadaşlar ikinci periyottan neden başlar? Çünkü biliyorsunuz ki birinci periyotta sadece 1s2 doğru mudur arkadaşlar? Vardır. Yani S orbitalleri var. İkinci periyotta artık hem S var hem de P orbitalleri vardır. Ve P orbitalleri bildiğiniz gibi en fazla 6 elektron alacaktır. Onun için bu yanlış olacak. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bir iyonlaşma enerjisi sorusu. Gördüğünüz gibi baş grup elementleri dediğimiz zaman arkadaşlar zaten biz A gruplarından bahsederiz. 4 iyonlaşma enerji değerlerini vermiştir. Peki siz bunların hangi grupta olduğuna nasıl karar veriyordunuz? 2 iyonlaşma enerjisi arasındaki farkınız 3,5 katından fazlaysa ya da 3,5 katı civarındaysa biz orada artık bu atomun, bu elementin değerlik elektronlarının kaybettiğini söyleyebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi X'e bakalım. Birinci ile ikinci arasındaki farkınız 2,5 katı. Ama gördüğünüz gibi 2 ile 3 arasındaki farkınız arkadaşlar çok fazla. Neredeyse 8 katı civarında. Eğer 2 ile 3 arasındaysa o zaman biz bu adama 2A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Peki sevgili arkadaşlar Y'ye bakalım. Yine burada bir fark yok ama gördüğünüz gibi sanki burada yaklaşık bir 7 katı civarında bir artışınız olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman Y de 2A grubunda olacaktır. Peki Z'ye bakalım. Z 1 ile 2 arasında evet gördüğünüz gibi 9 katı civarında bir artış varsa arkadaşlar yani bir 8 katı civarında bir artış olduğunu söyleyebiliriz. O zaman burada da Z'nin 1A'da olduğunu söylüyoruz. Sevgili arkadaşlar o zaman demek ki Z 1A grubunda olacaktır. Z 1A grubunda olacak ve 2A grubunda da kim olacak? X ve Y olacaktır. Ama X ve Y peki bunlar aynı grupta ise kim üstte kim altta buna karar verelim. Arkadaşlar Y ve X'e bakarsanız Gördüğünüz gibi şimdi X'ten elektron koparmak için verdikleri enerji 110 iken Y'ye verdikleri enerji 275. Bu ne demektir? Y'den koparmak daha zordur. Peki atom büyüdükçe elektron vermesi kolaylaşır. O zaman Y yukarıda, X aşağıda olacaktır sevgili arkadaşlar. Çünkü Y küçük, X daha büyük olduğu için Y'ye vermemiz gereken enerji daha fazladır. Z burada da olabilir, burada da olabilir. Bakacağız, buna karar vereceğiz. X ve Y sevgili arkadaşlar, X ve Y toprak alkali metal. X ve Y toprak alkali metal dediğimiz grup 2A grubudur. Doğru. Z'nin değerli elektron sayısı 1A grubunda olduğu için 1 doğrudur. Z ile Y aynı periyotta olabilir. Acaba arkadaşlar bu ikisi aynı periyotta olabilir mi? Karar vereceğiz ama diğerlerine bir bakalım. X'in atom yarıçapı Y'ninkinden büyüktür. Evet, bak buna karar verdik. YO oksidinin bazik karakteri yani YO ne diyor bize? Z2O oksidinkinden düşüktür. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi biliyoruz ki metallerin oksitli bileşikleri bazik özellik gösterir. Peki bazik özelliğin artması demek metalik aktifliğin artması demektir. Metalik aktiflik arttıkça ne olacaktır? Bazlık da artacaktır. Bazlık artar. Tabii ki Z'nin metalik aktifliği 1A grubunda olduğu için Y'den daha fazla olduğu için o da bunun bazik karakteri Z'ninkinden küçüktür. Doğru. Burada otomatik yanlış olan kim oldu? C şıkkı oldu. Bir de ona yorum yapalım. Z ile Y neden aynı periyotta olabilir ya da neden olmaz? Sevgili arkadaşlar, diyelim ki aynı periyotta olduğunu düşünelim. Şimdi sağa doğru gittikçe iyonlaşma enerjisi artar. Yani Y'nin iyonlaşma enerjisinin Z'den büyük olması gerekir. Çünkü 2A'nın üstünlüğü var. Peki bakalım arkadaşlar. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi 275 iken Z'ninki 590 olma ihtimali var mı? Yok arkadaşlar. Onun için bu yanlış olur. Geçelim bir diğer sorumuza sevgili arkadaşlar. 17. sorudan başlıyoruz. Bir gaz sorusu sevgili arkadaşlar. Şimdi aynı şartlarda diyor. Yani aynı şartlar dediği zaman demek ki aynı sıcaklığa sahipsiniz. Aynı kapalı kabın içerisindesiniz. Sevgili arkadaşlar. Özdeş iki kapalı kaptan birinde örnek veriyorum. İki tane kap çizdim sevgili arkadaşlar. Aynı şartlardasınız. Şimdi burada X olsun, burada Y olsun. Diyor ki bize ideal gaz davranışındaki bu gazlardan Y'nin yoğunluğu X'inkinin iki katı. Peki sevgili arkadaşlar, yoğunluk neye bağlı? D eşittir M bölü V'ye. Şimdi ikisi de özdeş kaplar olduğu için V'ler aynı. Bu Y'nin öz kütlesi X'ten iki katı olduğuna göre demek ki Y biz 2M dersek X'e de M gram diyeceğiz. Doğru mudur? Evet. Y gazının kütlesi X gazının kütlesinin iki katıdır. Tamam.
X'in mol kütlesi Y'ninkinden büyüktür. Böyle bir yorum yapamazsınız. Çünkü bu sefer kabın içerisinde zaten Y'nin yoğunluğu bundan fazla. Onun için bunu eledik. Aynı sıcaklıkta Y'nin yayılma hızı X'inkinden küçüktür. Ne dedik arkadaşlar? Yayılma hızı, difüzyon hızı neye bağlıydı? Bakın şimdi diyelim ki Vx bölü Vy yaparsanız neye bağlıydı? Bunların mol kütlesine. My bölü Mx olacaktır. Mol kütlesi büyük olanın hızı yavaştır. Gördüğünüz gibi Y burada 2M ise X de burada M olduğu için Y'nin yayılma hızı daha yavaş olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 3 olması gerekiyor. Bir diğer sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iyonik bağlı bir bileşiğin suda çözülmesi var. Arkadaşlar ben suda çözdüm bu adamı. Bakalım ne varmış? X artı M Y N eksi olduğunu söylüyoruz. Peki arkadaşlar şu adamın derişimi ne kadarmış? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu adamınki 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Kalemin rengini değiştiriyorum. Arkadaşlar bir adamın derişimi 2, bununki de 1 ise bu ne demektir? Demek ki bu adamın katsayısı 2, bu adamın katsayısı da 1'dir. O zaman sizin elinizde 2 tane x'iniz var, bir tane de y'niz var. M ve N değerlerini bulabiliriz. Toplam yükün 0 olması için. Arkadaşlar o zaman buradan ne olur? Çaprazlarsanız bu adam 1, bu adam da 2 olur. 2 kere 1 artı 2, 1 kere eksi 2, eksi 2. Ne yapar? 0 yapar. 2 tane x'iniz, bir tane y'niz olduğuna göre 2x bir tane y. İsterseniz çaprazlayıp da bulabilirsiniz. Bu bizim için doğrudur. Peki 2 tane x'e 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise bunun katsayısı 1 olduğu için 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 de çözeltinin kendi derişimidir. M ve N değerleri sırasıyla arkadaşlar M'nin 1, N'nin 2 olması gerekir. Onun için bu yanlış bir ifade olacaktır. İsterseniz diğer sorulara da bakalım. Aynı ortamda kaynama noktası eşit derişimli KNO3 çözeltisinden büyüktür. Arkadaşlar KNO3'ü buraya yazıyorum. Siz bu adamı açtığınızda K artı NO3 eksi olacaktır. Şimdi bu adamınki 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Toplamda 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 iken burası 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Derişim arttıkça, iyon sayısı arttıkça kaynama noktası da artar deyip cevabı bulmuş olursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, cevabınız Denizli olacaktır. Bir diğer soruya bakıyorum. 19. soru sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hız sorusudur.
Bakalım bize neler söyler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu tepkimenin iki basamakta gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Peki basamaklı tepkimelerde tepkime hızını kim belirler sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yavaş basamak. Yavaş basamağı nasıl belirliyoruz? İleri aktifleşme enerjisine bakarak. Arkadaşlar bu adam 10'dan 30'a gitmiş. Yani bu adamın ileri aktifleşme enerjisi 20. Peki ikinci basamak 15'ten başlayıp 85'e gitmiş. Gördüğünüz gibi burası ise 70'tir. O zaman aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaştır ve sizin yavaş basamağınız budur. Tepkime hızını da ikinci basamak belirler. Tepkime hızını ikinci basamak belirler, doğrudur. Z maddesi bir ara üründür. Evet, bir tepkimede oluşup diğer tepkimede tükenecektir. Gördüğünüz gibi ara üründür. X artı Y, yani sonuçta X artı Y ile başlıyorsunuz ve T'yi elde edeceksiniz. Peki arkadaşlar entalpiye bakalım. Nasıl buluyorduk? Sondan ilkini çıkarıyorduk. Nasıl bulacağız delta H değerini? 5 eksi 10'dan sizin delta H değeriniz eksi 5 olması gerekir sevgili arkadaşlar. Onun için bu yanlış olacaktır. Birinci basamak endotermik başladığının üstünde, ikinci basamak başladığının altında bittiği için egzotermiktir, doğru. İkinci basamağın aktivasyon enerjisini gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan bulduk 70 olduğunu. Cevabınız Ceyhan olacaktır. Evet, 20. soru bir denge sorusu sevgili arkadaşlar. Şimdi buna nasıl karar vereceğiz? Kapalı sabit hacimli bir kapta gerçekleşen denge tepkimesi. Sıcaklık azaltıldığında renk açılmaktadır. Yani renksizliğe doğru kayıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, eğer ısı burada olsaydı, şimdi karar veriyoruz. Siz sıcaklığı azaltırsanız bu tepkime neydi? Le Chatelier ilkesine göre bunu arttırmak için sağa doğru kayması gerekir. Sağa doğru kayarsanız renginiz sarıdan renksize doğru kayar. O zaman renginiz açılır. Demek ki arkadaşlar ısı buradaymış. Bunu bulduk. Sabit sıcaklıkta hacim arttırıldığında arkadaşlar hacimle basınç iki maddeyi beraber düşüneceksiniz. Hacim artarsa basınç ne olur sevgili arkadaşlar? Basınç azalır. Peki basınç azalırsa Le Chatelier ilkesine göre ne yapmamız lazımdı? Basıncı arttırmamız lazım. Peki bunu arttırmak için ne yapacaktık? Mol sayısının fazla olduğu tarafa gidilir. Peki bakalım, sabit sıcaklıkta hacim arttırıldığında basınç azalacak. O zaman nereye kayacağız? X gazının mol sayısı artmakta. Demek ki bu tarafa doğru kayıyorsak o zaman bununla ne anlayacaksınız? Demek ki M N'den büyüktür. Yani burada diyelim ki 2 mol X varken burada 1 mol. Çünkü mol sayısının fazla olduğu tarafa kaymamız gerekiyor. Burada da bize bunu ispatlıyor.
O zaman beraber bakalım. Ürünler yönündeki tepkime egzotermiktir. Arkadaşlar sağa doğru gittikçe gördüğünüz gibi ısı sağda olduğu için bu bizim için doğru bir ifadedir. Tepkimede KP KC. Arkadaşlar KP ile KC arasındaki bağıntımızı yazıyoruz. KP eşittir KC çarpı RT delta N. Kapı gıcırtısı dediğimiz bir olay vardı. Peki sevgili arkadaşlar KP eşittir KC RT'yi biliyoruz ama şu delta N neydi? Ürünler bölü girenler, daha doğrusu ürünlerden girenleri çıkaracağız. Peki burada hangi değeriniz, yani N eksi M yapmamız lazım. O zaman bu değeriniz çıkar sonuçta negatif çıkar. Negatif çıkarsa ne olur o zaman buradan? KP RT bu tarafa çarpılacağı için eşittir KC. Yani KC aslında KP'den büyük olması gerekir. Bu da bizim için yanlış bir ifade oldu. Sıcaklık arttırıldığında arkadaşlar sıcaklık artarsa bu tepkime nereye doğru kayacaktır? Sola doğru kayacaktır. Peki sola doğru kayması KC değerinizi arttırmaz, azaltır. Çünkü KC değeri ne demektir? Ürünler bölü girenler arkadaşlar. Sizin sola doğru kaymanız girenleri yani paydanızı arttıracağı için KC değeriniz azalır sevgili arkadaşlar. Onun için cevabımız yalnız 1 olacaktır sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorudan devam ediyoruz. 21. sorudayız. Bir asit baz sorusu, yani titrasyon sorusu sevgili arkadaşlar. Oda sıcaklığında 100 mililitre hacimli NaOH çözeltisinin derişimi bilinmeyen sülfürik asit çözeltisi titrasyonuna ait pH ve eklenen asit çözeltisi grafiği verilmiş. Arkadaşlar şimdi bu adam D noktasında ne olmuş sevgili arkadaşlar? Nötralleşmiş. Peki tam D noktasında ne birbirine eşit olurdu? Biliyorsunuz ki hidrojen iyonunun mol sayısıyla OH iyonunun mol sayısı birbirine eşit olurdu. Peki sevgili arkadaşlar, elimizde ilk başta pH'i 13 ise demek ki bir bazımız var. Bu adamın pH değeri 13 ise bu adamın pOH değeri de kaçtır? 1'dir. Peki bir adamın pOH değerini biliyorsanız bu adamın eksi logaritmasını alarak bulmuşsunuzdur. Peki sevgili arkadaşlar, bu adamın pOH değeri 1 ise eksi logaritma OH iyonundan ne bulursunuz? Ben olsam buradan OH iyonun derişimi demek ki 10 üzeri eksi 1 ki eksi logaritmasını aldığımız zaman 1 bulalım. Sizin ilk başta nasıl yapıyorduk arkadaşlar? MA çarpı VA çarpı tesir değerli, MB çarpı VB çarpı tesir değerli. Şimdi sizin ilk baştaki asitinizin derişimini bilmiyorsunuz. MA çarpı ne kadar eklenmiş sevgili arkadaşlar? 50. Peki tesir değerli dediğimiz suya verdiği burada 2 tane H olduğu için 2 tane verecektir. Etki değeri diyoruz. Bazımızın tesir değerinin derişimini bulduk. 10 üzeri eksi 1.
Çarpı hacmimiz ne kadar arkadaşlar? İlk başta 100 milim olduğunu bazı vermiş. Tesir değerimiz NaOH olduğu için suya verdiği OH iyonu sayısı 1. Buradan yüzler birbirini götürür. Demek ki sizin asitinizin değeri de 10 üzeri eksi 1 yani 0.1 molar olduğunu söyleyebilirsiniz. Doğru. D noktasında doğru. D noktasından sonra tampon çözelti oluşur. Arkadaşlar tampon çözelti oluşabilmesi için sizin elinizde bir zayıf asit ya da zayıf bir bazınızın olması gerekiyor ki böyle bir şey de arkadaşlar yok. Çünkü burada bir kuvvetli bir tuzunuz olacaktır. Yani daha doğrusu nötr bir tuzunuz olacaktır. Öyle diyelim. Onun için tampon çözeltiden bahsedemezsiniz. Cevabınız 1 ve 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. Gelelim 22. soruya. Arkadaşlar bu sene sorulması muhtemel sorulardan bir tanesi de KÇÇ konusu. Katısıyla dengede ifadesini görüyorsanız bu adam bir çözünürlük dengesidir. Yani X, Y, 2'ni açtığınız zaman X artı 2 ve 2Y eksi. Sevgili arkadaşlar bu adamın suda olduğunu bize ifade ediyor. Şimdi siz bunun üzerine Na-Y tuzunu ilave ederseniz, bakın Na artı Y ilave ederseniz. Şimdi aslında burada ne yapıyorsunuz? Kalemi değiştiriyorum sevgili arkadaşlar. Daha rahat anlayalım. Şimdi siz Y'den ilave ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü aynı ortak iyon. Ortak iyon çözünürlüğünü ne yapar arkadaşlar? Azaltırdı. Çünkü neden? Siz eğer bundan ilave ederseniz bu tepkime sola doğru kayacaktır. Yani katıyı oluşturacaktır sevgili arkadaşlar. O zaman dipteki XY2 katı kütlesi ne olur? Artar. Çözeltideki Y eksi iyonların derişimi bundan ilave ettiğiniz için önce artar sonra azalır ama ilk duruma göre ne yapacaktır? Artacaktır. Ne dedik arkadaşlar? Çözünürlük, yani sizin iyonlarınız katıya dönüşüyor. Bu da çözünürlüğün azaldığını söyler size. XY2 çözünürlük çarpımı. Arkadaşlar denge dediğimiz K değerleri ister çözünürlük çarpımı olsun, ister asitlik sabiti, ister bazlık sabiti olsun. Sadece bir faktörümüz vardı, sıcaklıktı. Sıcaklık değişmediği sürece bu da değişmez. Doğrudur. Çözeltideki X artı 2 iyonların derişimi ne olacak? Sonuçta bu arttı. Tepkime sola doğru kayacağı için bunun derişimi de azalacaktır. Değişmez diye bir şey yoktur. Cevabınız Edirne olacaktır sevgili arkadaşlar. 23. sorudan devam ediyoruz. 23. soruda gördüğünüz gibi bir elektrokimya sorumuz. Evet, bu seneki garanti sorularımızdan bir tanesi de elektrokimya sorularımız. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bir hücre diyagramı çizilmiş. Burada ZN'nin yükseltgendiğini, Cu artı 2'nin de indirgendiğini söylemiş. Arkadaşlar siz aslında bunu şu şekilde ifade edebilirsiniz. Bu katı Cu da indirgenecek.
O zaman beraber yazalım. Gördüğünüz gibi Zn artı 2 aqua olacak. Cu katısı da indirgenecektir. Peki sevgili arkadaşlar, bizim E pilimiz neydi? Nasıl buluyorduk? Anot değil mi arkadaşlar? Artı E katot diyorduk. Peki anotumuzun yükseltgenmesini zaten bize vermiş 0,76 artı. Şimdi Cu'nun da zaten otomatik indirgenmesini vermiş. İkisini beraber toplarsak buradan E pilimizi kaç buluyoruz sevgili arkadaşlar? 1.1 bulursunuz. Yani 1.10 bulmuş olursunuz. Doğrudur. Peki dış devrede elektron akımı her zaman neydi arkadaşlar? Anottan katota doğru ne olur arkadaşlar? Elektron akışı olur. Doğrudur. Gelelim Zn elektrodunun olduğu. Bunu geçelim bir. Hücre bir galvanik hücredir. Evet, standart koşullarda 1 molar ve galvanik hücreler genellikle kimdi? Çinko ve bakır içeren çözeltilerdi. Doğru. Zaten burada tepkimemizi beraber yazdık arkadaşlar sizinle. Bu da doğru. Demek ki C şıkkımız yanlış. Peki ona karar verelim. Sevgili arkadaşlar bakın şuradan beraber yorum yapalım. Şimdi Zn elektrodun olduğu yarı hücreye sabit sıcaklıkta saf su. Peki nereye ilave ediyoruz? Anota. Siz anota su ilave ederseniz bu adamın derişimi ne olur arkadaşlar? Azalır. Peki bu adamın derişimi azaldığı için bir denge tepkimesinde azalanı arttırmak için sağa doğru kayarsınız. Sağa doğru kaydığınız için E piliniz ne olur sevgili arkadaşlar? Artar. Amacınız budur. Onun için, çünkü neden? Biliyorsunuz ki ürün bölü giren olduğu için ürünleriniz arttığı sürece pil potansiyeliniz de artar, KC değeriniz de artar diyebilirsiniz. Onun için bu yanlış olacaktır sevgili arkadaşlar. 24. soru arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu sene artık hidrokarbonlardan soru gelmeyecek. Ama buradaki soruyu çözüyoruz. X, Y ve Z bileşikleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, yapı izomeri demek kapalı formüllerinin bir kere aynı olması lazım. X'e bakalım, 4 karbondan oluşuyor. Gördüğünüz gibi 8 tane de hidrojenimiz var ve çift bağımız var, bir alkendir. Y'ye bakalım, 4 karbondan oluşuyor. 5, 6 tane de burada bir Y'mizin var. Bu bir Z'ye bakalım, bir sikloalkan arkadaşlar. Her köşede bir karbon olduğunu biliyoruz. C3, bir tane burada var C4. Eğer buradaki hidrojenleri de sayarsak arkadaşlar 8 tane hidrojenimizin olduğunu, 1, 2 tane burada, 2 tane de burada sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2, 4, 7, bir tane de burada hidrojenimiz var 8. Ki zaten biliyoruz ki arkadaşlar sikloalkanlar kime benzerdi sevgili arkadaşlar? Alkenlere benzerdi kapalı formülleri olarak. X ve Z'nin kapalı formülleri aynı olduğunu gördük. X bileşiği cis trans izomerisi sevgili arkadaşlar.
Cis ve trans izomerisi göstermesi için çiftli bağlarda alken olması lazım. Ve alkendeki çiftli bağlardaki karbonlara mutlaka farklı grupların bağlı olması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi bir hidrojen bağlı, bir de CH3 bağlı. İsterseniz şöyle üst tarafa şurayı sileyim sevgili arkadaşlar. Açık yapısını şöyle çizerseniz daha rahat anlarsınız. Bakın bir tane hidrojen var, bir tane CH3'ünüz var. Öbür taraftaki karbonda da yine bir hidrojen, bir tane de CH3. Gördüğünüz gibi aynı tarafa doğru çizerseniz bunlara biz cis diyoruz. Eğer bu ikisinin yerini değiştirirseniz de trans olduğunu söyleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, Y bileşiği amonyaklı gümüş nitrat dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bu bir kere alkin olması gerekecekti ve ne yapıyordu? Yer değiştirme. Evet, bir alkinimiz var mı elimizde? Var. Ve buradaki hidrojen çıkacaktır. Onun yerine ne bağlanacaktı? Gümüşün bağlandığını söyleyebiliriz. Z'nin genel formülü arkadaşlar, Z nedir? Gördüğünüz gibi C4H8, yani aslında bu bir alkan değil, CnH2n olması gerekiyordu sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz 25. sorudan. Son 3 sorumuz kaldı. Arkadaşlar yukarıdaki tepkimede oluşan X bileşiği. Gördüğünüz gibi elimizde bir alkenimiz var sevgili arkadaşlar. Alkene ne katıyoruz? Su katıyoruz. O zaman artık biliyoruz ki alkene su katılırsa alkol oluşur. Peki biz hidrojenli yapıları katıyorsak hangi kurala göre katıyoruz? Markovnikov kuralına göre katıyoruz. Sevgili arkadaşlar hadi beraber katalım, gösterelim beraber sizinle. CH, CH2. Şimdi ne katıyoruz? Bir hidrojen katacağız, bir de OH katacağız. Markovnikov kuralına göre diyor ki bize çiftli bağ ya da üçlü bağı bul. Hidrojeni fazla olana hidrojen, ona komşu olana da geri kalanı ekleyeceksiniz. Ekliyorum CH2, CH'a bir OH ekledim. Burada da CH2'de bir tane daha hidrojen eklediğim için CH3 oldu. Peki okuyalım arkadaşlar. 1, 2, 3. 2 numarada OH olduğu için buna biz 2 propanol ya da propan 2 ol de diyebiliriz. Bu da doğru olacaktır bizim için. X bileşiği metoksimetan bileşiğinin fonksiyonel grup izomerisi. Sevgili arkadaşlar, şimdi biz kimlerle kimler izomer dedik? Alkoller ile eterler birbirinin fonksiyonel grup izomerisidir. Peki metoksietan arkadaşlar, metoksietan o zaman şöyle CH3 O C2H5. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki eterlerin okunması nasıldı? Oksijenin bağlı olduğu grubu söylüyoruz. Tek karbonlu olduğu için metoksi. Bu da iki karbonlu olduğu için alkan gibi okuyoruz. Metoksi etan diye okuyoruz. Hakikaten kapalı formüllerine bakarsak 3 karbon 8 hidrojen, 3 karbon 8 hidrojen, bir tane oksijen. Bu adama da bakarsanız yine 3 karbon 8 hidrojen, bir tane oksijen olduğu için bu da doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır sevgili arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz, bu sene arkadaşlar bu tür sorular gelmeyecek artık. Şimdi gördüğünüz gibi bir X bileşiğiniz var. 2 Cu artı 2 ve bazik ortamda. Şimdi biz bunları ne diyoruz sevgili arkadaşlar? İşte bunlar Tollens ve Fehling ayıracıdır. Cu olduğu için arkadaşlar biz buna Fehling ayıracı diyoruz. Peki siz bir bazik ortamda Fehling çözeltisiyle ne yapıyorsunuz? Gördüğünüz gibi bu X yapısı sanki neye dönüşmüş? COH grubu dediğimiz bir karboksilik asite dönüşmüş. Yani yükseltgenme tepkimesi. Peki sevgili arkadaşlar biz kimleri yükseltiyoruz? Aldehitler ne yapar? Tollens ve Fehling çözeltisiye tepkime verir. İşte aldehitler bazik ortamda Fehling çözeltisiyle karboksilik asite yükseltgenirken Cu artı 2 iyonları da Cu artı 1'e yükseltgenecektir. Çünkü oksijen eksi 1, o zaman burası da artı 1'dir sevgili arkadaşlar. Peki X bileşiği etanal bir aldehit olacak ama kaç karbonlu? Sevgili arkadaşlar kaç karbonlu asit ise o kadar da aldehit olacaktır. Gördüğünüz gibi 2 karbonluysa o zaman bu da 2 karbonlu etanaldır. Katılma tepkimesi değil sevgili arkadaşlar, bakın bu bir yükseltgenme tepkimesidir. Katılma olsaydı siz bunların hepsini buraya katmanız lazımdı ama siz burada bir şey katmamışsınız sevgili arkadaşlar. Onun için cevabınız Bursa olacaktır gördüğünüz gibi. Son sorumuza bakıyoruz. Evet, sorunun gelme ihtimalinin yüksek olduğu sorulardan bir tanesi budur. Entalpi dediğimiz enerji konusu sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir kelime oyunu var gibi duruyor. Şimdi beraber bakalım. Gördüğünüz gibi burada ne olmuş? X katısı oksijen gazıyla bir yanma tepkimesi beraber XO2 bileşiğini oluşturmuş. Ve bu tepkime nedir arkadaşlar? Egzotermiktir. Yani ısı dışarıdadır. Peki ısıyı bulalım. Sondan ilkini çıkaralım. Eksi 394'ten 0'ı çıkarırsanız siz delta H değerini eksi 394 olarak bulmuş olursunuz. XO2'nin molar oluşum. Arkadaşlar bir oluşum diyorsa bir kere elementlerinden oluşacak. Evet, oksijen element, X katısı bir element. Molar dediği için oluşan bileşiğinizin 1 mol olması için evet bu da doğru ve cevabımız doğrudur. X katısının molar yanma ısısı. Peki X katısının yanması sonucunda açığa çıkan enerji bu mudur? Evet, molar dediği için 1 molarının yanması sonucunda yine doğrudur. Tepkime entalpisini evet size bulduk. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi sevgili arkadaşlar ilk başladığımızdan tepeye doğru çıkıyoruz. Buradan da B olarak buluyoruz. Doğrudur. 6 gram X katısı tamamen yandığında. Sevgili arkadaşlar buradaki X kaç gram yandığında 1 mol olduğu için 12 gramı yandığında 394 açığa çıkarken 6 gramı yandığında bunun yarısı yani 197 kilojül. Bakın sevgili arkadaşlar, Tamamen yandığında ısı açığa çıkar diyor. Peki ısı 197 ama eksi 197 dememeniz gerekiyor. Çünkü zaten ısı açığa çıkmak demek onun eksi olduğu anlamına gelir. Yani bir daha burada eksi olarak göstermenin anlamı yoktur. Bu neye benzer? Sıfırın altında eksi 3 demenize gerek yok. Çünkü zaten sıfırın altı eksi demektir. Açığa çıkan enerji diyorsa eksiği ya da artıyı belirtmeye gerek yok. Ama tepkime entalpisi gibi kavramdan bahsederse orada mutlaka eksiği belirtmek zorundasınız. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki denemede görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.